Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kürsüyü teşriflerini arz ediyorum. Buyurun Sayın Cumhurbaşkanım. Avrasya Tüneli'nin açılış töreninde konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gündeminde Rusya Büyükelçisi'ne yönelik silahlı saldırı vardı. Saldırganı Kalleş olarak adlandıran Erdoğan, sırtından vurmak Kalleşlerin, alçakların adetidir dedi. İşte dün akşamki Kalleş'te geldi ülkemizdeki bir yerde Rusya'nın temsilcisi olan bir yerde bize emanet durumunda olan bir insanı düşünün sırtından vurdu. Sırtından vurmak kalleşlerin adetidir. Alçakların adetidir. İşte bunu yaptılar. Saldırgan Mevlüt Mert Altındaş'ın bağlantılarının bir bir ortaya çıkarıldığına vurku yapan Erdoğan, terör örgütlerinin amacının Türkiye'yi 2023 hedeflerinden uzaklaştırmak olduğunu söyledi. Türkiye'nin dünyanın en büyük 10 ekonomisinden biri haline gelmesi durumunda bölgesinde ve dünyada güç dengelerine nasıl bir etki yapacağının biz gündeme getirmesek de, Herkes gayet iyi farkında. Terör örgütleri üzerinden bizim ayağımıza pranga vurmaya çalışanlara mesajım şudur. Türkiye hem terörle mücadele edebilecek hem de taviz vermeden hedeflerine yürüyebilecek imkana ve kararlılığa sahiptir. Ama nasıl tek millet. Ama nasıl tek bayrak. Ama nasıl? 780 bin kilometre kareyle tek vatan. Terör örgütleri bu milleti dize getirebileceğini sanıyor diyen Cumhurbaşkanı yaptıkları yanlışı çok yakında anlayacaklar dedi. Türkiye'nin canını terör örgütleriyle, terör eylemleriyle yakarak bu ülkeyi ve bu milleti dize getirebileceklerini sanıyorlar. Tam tersine bu saldırılar Bizim inancımızı ve azmimizi daha da biliyor. Türk milletini bir asır sonra yeniden ya istiklal ya ölüm noktasına getirenler yaptıkları yanlışı çok yakında anlayacaklardır. Zulüm payidar olmaz. Erdoğan terör örgütlerinin oyunlarının nasıl bozulacağını da anlattı. Sizin şu birliğiniz var ya, şu beraberliğiniz var ya, işte onları çıldırtan bu. Onları çıldırtan bu.